Herkese merhabalar. Bu videomuzda iki eksenli X Y joystick modülünün tanıtımını öğreneceğiz. Aynı zamanda bu modülle bir tane servo motoru nasıl çalıştırabiliriz? İki servo motor bağladığımızda iki servo motoru nasıl kontrol edebiliriz? Bunu öğreneceğiz. Birinci devremiz tek bir servo motoru joystick modülüyle çalıştırma devresi. Bunun için kullanacağımız malzemelerimiz bir adet breadboard'umuz, bir adet Arduino'muz, bir adet joystick'imiz, bir adet servo motorumuz ve yeterli miktarda da jumper kablomuz. İsterseniz öncelikli olarak joystick'imizi bir tanıyalım. Joystick içerisinde yatay ve dikey eksenlerde hareket edebilen iki potansiyometre bulunan bir modüldür. Bakın şöyle yatay olarak çevirdiğimde potansiyometrenin bir tanesi burada, bir diğer potansiyometre de burada gözükmekte. Potansiyometreyi bu şekilde yatay ve dikey eksenlerde hareket ettirdiğimizde potansiyometreden okunan sıfır ila bin yirmi üç arasındaki analog değer Arduino kartımız içerisinde birçok uygulamada kullanabilmekteyiz. L E D yakma söndürme, servo motor kontrolü, robotik kol hareketleri, uzaktan kumandalı araba kontrolü gibi birçok Arduino projesinde bu joystick modülünü kullanma imkanımız var. Bu modül üzerinde ayrıca bir adet de buton bulunmakta. Bakın buton da burada. Üzerine bastığımız zaman şuradaki butonu aktif etmekte. Diğer butonların tersine çalışan bir karakteristiğe sahip. Yani bir pull-up butonudur. Butona basmadığımızda bir değerini, bastığımızda ise sıfır değerini alırız Arduino'da. Kodlamamızı Arduino içerisinde yapacaksak pin mode kısmında buton tanımlanırken input pull-up komutunu kullanmalıyız. Eğer input pull-up komutu yerine sadece input komutu kullanacak olursak butonun Arduino pin bağlantısı noktasına on kilo ohmluk bir direnç bağlamamız gerekecektir. Direncin diğer bacağını Arduino'nun artı beş voltuna, bir diğer bacağını Arduino pin bağlantısı arasına bağlamamız gerekecek. Buradaki pull-up direnci dijital pinleri giriş olarak kullandığımızda sinyalin bozulmamasını sağlıyor. Joystick modülünde butona basılı değilken dijital pinden okunan değer beş volt, yani bir seviyesinde. Pull-up direnci ise butona basılıp değer low yani sıfıra çekilmediği sürece bu pindeki gerilimin beş voltta sabit kalmasını sağlıyor.
Normalde şurada bakın bir tane direnç var. Bu direnç sabit bir direnç. Pull-up direnci görevi yerine gören bir direnç ama bunun üzerinde bir S M D direnç göremedim ben. Sadece boş bir direnç değeri var. Belki potansiyometrenin bacaklarından alınmış olabilir. Şurada da bakın potansiyometrenin bacak bağlantıları var. İsterseniz ne kadarlık bir pot kullanılmış onu bir görelim. Ölçü aletimizi buraya alalım. Direnç kademesinde kırk kilo ohm seviyesini alırsak potansiyometrenin iki bacağı arasını bir ölçümleyelim şu şekilde. Şöyle okuduğum zaman dört nokta altmış bir kilo ohmluk bir direnç değerini gösteriyor. Yani potansiyometrelerim benim dört nokta yedi kilo ohmluk bir değere sahip. Direnç kısmını da ölçtüğüm zaman burası da bana aynı değeri gösteriyor. Muhtemelen burada bir direnç yok. O yüzden potansiyometrenin bacaklarının her iki bacağı arasında alınan bir değeri gösterdiğini söyleyebiliriz. Joystick modülünün şu şekilde kafası da çıkmakta. Üst taraftan baktığımız zaman dışarıya beş tane pin çıktığını görebilmekteyiz. Sağ taraf G N D, hemen onun yanındaki beş volt, hemen onun yanındaki X düzleminde hareket eden potansiyometreye ait ucumuz, diğerisi Y düzleminde hareket eden potansiyometreye ait ucumuz, bir diğer uçsa buton ucu. Devre şemasına göre hangisini kullanacaksak o uçlar arasından jumper kabloyla devre bağlantımızı yapabilmekteyiz. Ben şu şekilde kapağını da tekrar üzerine kapatayım. Şimdi karşıma devre şemasını ben açıyorum. Devre şemasına göre bağlantılarımı yapacağım. Joystick'imizin bağlantılarını yapalım isterseniz. Şurada bir ucu dişi, diğer ucu erkek jumper kablom var. Önce G N D kısmını yerleştirelim. Onun yanında artı beş voltumuz var. Şu şekilde. Daha sonra da ister X ekseni potansiyometresini kullanın, isterseniz Y eksenini, herhangi bir tanesine bağlayabilirsiniz. Ben X ekseni olanına bağladım. G N D'yi breadboard'um üzerinde eksi şeridime bağlıyorum. Sarı ucum artı beş volt. Sarı ucu da breadboard'da kırmızı şeridime bağlıyorum. V R X'im de Arduino'da A sıfıra gidecek. Bunu da Arduino'da şu şekilde A sıfıra bağlıyorum. Joystick modülümüzün bu şekilde bağlantısını yapmış olduk. Şimdi servo motorumuzun bağlantısını yapalım. Servo motorumuza jumper kablolarımızı bağlıyorum. Aynı renklere yakın uçlardan kullanayım. Şu şekilde turuncuya turuncu kablo, açık sarıya sarı renkli kablo, kahverengiye de Siyah jumper kablodan bu şekilde bağlıyorum. Kırmızı kablom artıya gidecek. Bunu breadboard'un artı şeridine. Siyah eksiye gidecek. Bunu breadboard'un eksi şeridine. Servo motorumuzun sarı ucu ise Arduino'da devre şemasına göre on bir numaralı pine bağlanmış. Bunu da on bir numaralı pine bağlıyorum. Breadboard üzerindeki artı ve eksi uçlarını da Arduino'ya götürelim. Artı şeridinden Arduino'nun beş voltuna, buradaki eksi şeridinden de Arduino'nun G N D'sine bağlantıyı yapıyorum. Şimdi bilgisayarda hazırlamış olduğumuz kodları Arduino kartına gönderip devremizin çalışmasını hep birlikte bir test edelim. Joystick ile tek servo motor kontrolünü Arduino'da birlikte tasarlayalım. Arduino programını açıyorum. Şuradaki tanımlama satırlarını siliyorum. Void setup'ın üzerine geliyorum. İsterseniz buraya bir açıklama satırı ekleyelim. Joystick ile bir servo motor kontrolü diye yazdım buraya. Hemen altına geliyorum. Servo motorumun kütüphanesini ekliyorum buraya. Ve hemen altına servo motoruma bir isim veriyorum. Buna motor ismini verelim. Noktalı virgülle satırımı tamamlıyorum. İki tane değişken oluşturacağım. Int ile birinin ismine değer ismini veriyorum. Diğerine ise derece ismini vereceğim. Bunları alt taraftaki kodlarda kullanacağım. Void setup'ın üstündeki tanımlamalarım bu kadar. Geliyorum void setup'ın içerisine. Devre şemasına baktığım zaman servo motoru on bir numaralı pine bağlamışım. O yüzden burada servo motorumun bağlantısını oluşturuyorum. Aynı zamanda seri port ekranımı da açayım. Seri monitörden göreyim değerleri. Serial begin ile seri portumu da başlatıyorum burada. Void setup içerisindeki işlemlerim de bitti. Geliyorum void loop'un içerisine. Burada değer diyorum. Analog read ile A sıfırdan veriyi çekiyorum. Çünkü joystick'in X eksenine bağlı olan ucum Arduino'da analog A sıfıra bağlı. Derece yazıyorum buraya. Bunu da map fonksiyonuyla alacağım. Daha önceden bu fonksiyonun kullanışını görmüştük. Önceki videolarımızda bununla ilgili bilgilendirme var. Map diyorum. Parantez açıyorum. Değer ifadesi. Neydi değer ifadem? Benim joystick'ten aldığım değerdi. Joystick'in içerisinde bir potansiyometre var. Buradan sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer alıyorum. O zaman buraya sıfır ile bin yirmi üç değerini neye dönüştür diyeceğim? Servo motorun dönme açısına dönüştür diyeceğim. sıfır ile yüz seksen arasına bunu dönüştür diyorum ve parantezi kapatıp noktalı virgülümü de ekliyorum. Şimdi burada motorumuzu döndürelim. Motor right diyorum. Motor neye göre dönecek?
derece değişkenime göre dönmüş olacak. Bu işlemleri seri monitörden görelim. Serial print diyorum. Parantez açalım. Buraya ilk başta sabit bir yazı yazsın. Servo açısı diyelim. İki nokta üst üste koyalım. Baş tarafına tırnak işaretimizi ekleyelim. Sonuna da tırnak işaretimizi ekleyelim ve noktalı virgülle bu satırı tamamlayalım. Tekrar serial print ile bunun yanına ne yazsın istiyorum? Derece değişkenimden alınan değeri yazsın istiyorum. Gelen değerler için de çok kısa bir süre vereyim. Delay ile on beş milisaniye gibi bir süre verirsem gelen veriler çok üst üste binmemiş olur ya da çok hızlı karşıma gelmemiş olur. Evet, kodlarım bu kadar. Hemen isterseniz bir kontrolünü yapalım. Kodlarda bir sıkıntı yok şu an için. Arduino'mu bilgisayara bağlıyorum. Yukarıda Arduino Uno seçili. Kodlarımı Arduino kartıma gönderiyorum. Evet, yükleme tamamlandı. Şimdi hep birlikte devremizin çalışmasını bir kontrol edelim. Evet, kodları Arduino kartımıza gönderdik. Devremizi şu şekilde test ediyorum. Joystick'imize aşağıya doğru indirdiğim zaman belli bir tarafa doğru servo motorum dönüyor. Bir diğer tarafa hareket ettiğimde servo motorum diğer tarafa dönüyor. Bakın şu şekilde servo motoru joystick ile kontrol etmiş oldum. Eğer şuradaki jumper'ı çıkartalım, şuraya takalım. Şimdi de bakın yatay olarak servo motorumuzu kontrol etmiş oldu. Hangi ucu kullanırsanız ona göre servo motoru bu şekilde hareket ettirmiş olacaksınız. Kodlama içerisinde şuradaki print yazısının sonuna L N de ekleyeyim. Kodlarım alt alta gelsin, yan yana gelecek yoksa. Tekrar kodlarımı Arduino kartına gönderiyorum. Gönderim tamamlandı. Seri port ekranını açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi servo motorun açısı seri port ekranında gözükmekte. Joystick'i şimdi sağa ve sola hareket ettirdiğimde bakın açısı sıfır ile yüz seksen arasında değiştiğini seri port ekranında da görmüş oluyorum. Şimdi bir sonraki uygulamamıza geçelim. Hemen diğer bağlantı şemasını açalım ve ikinci devremizi yapalım. İkinci servo motorum da burada. Bu M G doksan S serisi. Buradaki servo motorum da S G doksan serisiydi. İki servo motorum da birbirlerine benziyor. Ama buradaki diğer servo motorumun birazcık daha dişlileri daha farklı. Metal dişlisi var. Torku birazcık daha yüksek. Ama görev olarak aynı. Şimdi buna da ben bir jumper kablo bağlayacağım.
Şu şekilde jumper kablolarımı da buna yerleştiriyorum. Turuncu rengime kahverengi denk gelmiş. Kahverengiyi artıya bağlıyorum. Buradaki eksi uca siyah denk gelmiş. Bunu da breadboard'umun üzerindeki siyah şeride bağlıyorum. Sarıya da kırmızı renk gelmiş. Devre şemasına baktığım zaman Arduino'da dokuz numaralı pine bağlamışım. Şurayı şöyle birazcık açalım. Arduino'da bunu da dokuz numaralı pine bağlıyorum. Şimdi devre şemasında buradaki X'ten çıkan bağlantım A bire bağlamışım bunu Arduino içerisinde. Bir jumper kablo daha ekleyelim. Y ekseni için ucumu Arduino'da A sıfır analog pin girişine bağlıyorum. Burada ben butonu da kullanacağım. Birçok anlatımlarda buton kullanılmamış. Ben en azından butonu da kullanarak butonu kullanmak isteyen arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. Bunun için de bir tane bir jumper kablo bağlayacağım. Buton girişime bağlıyorum jumper kablomu. Devre şemasına baktığım zaman da butonun bağlantısını da on numaralı pine yapmışız. Bunu da on numaralı pine bağlıyorum. Devre tasarımım hazır. Kodlarımı bilgisayarda oluşturayım. Arduino kartıma göndereyim. Devrenin çalışmasını hep birlikte bir test edelim. Joystick ile iki servo motor kontrolü uygulamasını Arduino'da birlikte kodlayalım. Bu uygulamamızda joystick'te iki tane servo motoru kontrol edeceğiz. Aynı zamanda joystick'in üzerinde bir anahtar var, bir buton. O butonu da kullanmış olacağız bu uygulamada. Joystick'in sağa sola ve yukarı aşağı hareketleriyle servo motorları kontrol ederken butona bastığımızda da servo motorları sıfır derece yönüne doğru döndüreceğiz. Bu şekilde buton kullanımını da bu devremizde görmüş olacağız. Şimdi isterseniz hep birlikte kodlamamıza başlayalım. Void Setup'ın üzerine geliyorum. İsterseniz bununla ilgili bir açıklama yazalım devremizle ilgili. Joystick ile iki servo motor kontrolü buton aktif şeklinde ben yazdım. Hemen bunun üstüne servo motorun kütüphanesini ekleyelim. Kütüphanemizi çağırdık. Servo motorlarımıza bir isim verelim. Bir tanesine motor bir ismini verelim. Diğerine de motor iki ismini verelim. Burada değişkenler oluşturacağım. X ve Y ekseni için. Aynı zamanda servo motorların dönme dereceleri için ve kullanacağım buton için bunları burada oluşturuyorum. X ekseni için değer X şeklinde bir değişken oluşturdum. Y ekseni için değer Y şeklinde bir değişkenimi oluşturdum.
Motorların dönme açıları için derece bir ve derece iki şeklinde iki tane değişkenimi oluşturdum. Ve son olarak butonum için bir değişken oluşturuyorum ve butonumu bağladığım pini burada belirtiyorum. Void Setup'ın üzerinde oluşturacağım işlemler bu kadar. Geliyorum Void Setup'ın kendi içerisine. Burada motorumuzun bağlandığı pinleri belirleyelim. Motor attach ile birinci motorun dokuz numaralı pine bağladığımı burada belirtiyorum. Motor iki ise on bir numaralı pine bağladığımı burada belirtiyorum. Bunları devre şemasını önümüze alarak hangi pinlere bağladığımızı görebiliriz. Seri monitörümüzü burada açalım. Serial Begin ile seri monitörümü burada başlatıyorum ve butonum içinde giriş pini olduğunu belirtiyorum burada. Pin mode ile pin mode diyorum. Butonuma S V buton ismini vermiştim. S V buton. Buraya input yazacağım ama burada kullanılan buton pull up butonu. Burada o yüzden input alt tire pull up komutunu kullanıyorum. Bunu kullandığınız takdirde buradaki butonu direktmen bağlayabiliyorsunuz. Eğer burada input pull up yerine sadece input kullanırsanız devre şemasında bir de on kilo ohmluk direnç kullanmanız lazım. Ekstradan bir ucu artıda bir ucu da butonun bağlandığı uca bağlanacak şekilde. O yüzden ben devre şemasına sadık kalarak burada bu komutu kullanıyorum. Void setup'ın içerisinde yazacaklarım da bu kadar. Geliyorum void loop'un içerisine. Void loop'un içerisinde şimdi servo motorlara bağladığım pinleri belirleyelim ve bunları değişkenlere atayalım. Birinci oluşturduğum değişkenim değer x'ti. Bunu x ekseninde hareket edecek analog pine eşleştireceğim. Analog read diyorum. Bunu nereye bağlamışım ben? A bire bağladığımı devre şemasında görüyorum. Hemen bu satırı kopyalayayım. Alta yapıştıralım. Ve buradaki x yerine y yazalım. Burada da analog A sıfır olacak. Bunu da bu şekilde değiştiriyorum. Buton durumumuzu ayarlayalım. Butonum içinde buradan veri alacağım bir değişken tanımlıyorum. Buna da S V durum ismini vereceğim. S V durum diyorum. Eşittir. Nereden alacak bu veriyi? Digital read ile S V buton üzerinden alacak. Ve bunu da buraya yazarak bu satırımı tamamlıyorum. Şimdi buradan sonra artık ne işlem yapacağımı belirteceğim. Eğerli bir ifade kullanacağım burada. Butona basıldığında şunu yap, basılmadığında bunu yap diye. Hemen alta geliyorum.
If diyorum. S V durum. Yani butonun durumu eşittir high ise, burada şöyle bir durum var. Normalde butonun durumu butona bastığımız zaman low olmakta. Yani buradaki buton normalde tersi işlem görmekte. O yüzden buradaki high durumu şu. Butona basmadığımda ne işlemler yapacak joystick'te onu belirteceğim. Alta geliyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum. Diyorum ki map fonksiyonunu çalıştır. Map fonksiyonu da x eksenindeki değeri, yani potansiyometreden aldığım sıfır ile bin yirmi üç arasındaki değeri servo motorda sıfır ile yüz seksen arasındaki değere eşleştir. Birinci servom için yapacağım bu. Burayı kopyalıyorum. Hemen altındaki satıra iniyorum. Burada diyorum ki bu sefer burası Y olacak. Burası da derece iki olacak. Y ekseni içinde ikinci dereceyi burada tanımladım. Şimdi burada motorları döndürelim. Motor bir nokta right diyorum. Parantez açıyorum. Neye göre dönecek? Derece bire göre dönecek motorum. Hemen alta iniyorum. Şurayı kopyalıyorum. Burası da motor iki. Neye göre dönecek bu da? Derece ikiye göre dönecek. Alta indim. Seri monitör ekranımdaki bilgileri yazalım buraya. Serial print diyorum. İlk olarak ne yazsın? Yazı olarak servo bir açısı desin. Bize servo motorun açısını versin. Tırnak içerisine yazıyorum buradaki yazıyı ve dışına noktalı virgül ekleyerek buradaki satırımı tamamlıyorum. Hemen alt satıra iniyorum. Tekrar serial print ile burada neye göre bu değeri bana yazacak? Derece birden aldığım veriye göre bu değeri bana yazacak. Aynısını ikinci servom için buraya yazacağım. Kopyaladım, buraya yapıştırdım. Hemen yanına servo iki açısı olarak yazsın ve derece olarak nereye alsın? Derece ikideki değeri alsın. Şuraya da isterseniz iki değer arasında bir işaret ekleyeyim. Şöyle bir işaret ekledim buraya da. Ve alta iniyorum. Kısa bir süre veriyorum buna. yüz milisaniye gibi bir süre veriyorum ve if içerisinde fonksiyonumu tamamlıyorum. Bunlar butona basmazken. Peki butona bastığımda ne yapacak? Buraya da ne diyorum? Else diyorum. Butona bastığımda ise ne yapacak? Şimdi onu yazacağım. Else'den sonra tekrar süslü parantezler açıyorum. Yukarıya geliyorum. Ne yapsın burada? Motor biri döndürsün. Kaç dereceye döndürsün? sıfır dereceye döndürsün. Aynı işlemi motor iki için de yapsın. Buna da motor iki diyorum. Buradaki işlemleri yine seri port ekranında görelim. Serial print diyorum. Buraya ne yazsın? Buton aktif desin öncelikli olarak.
Ve yanına da servo motorun şu anki açı değerlerini yazsın. Tekrar buraya bir dikey işaretimi ekliyorum. Servo açıları diyorum. İki nokta üst üste koydum. Burada bana servo açısının kaç olduğunu söyleyecek. sıfır derece olduğunu bana yazsın. Çünkü buton aktifken zaten ben yukarıda servo açılarını sıfıra yönlendirmiştim. Hemen buraya da bir süre verelim. Delay ile yüz milisaniye olarak bu da gelsin. Süslü parantezlerimi de burada kapattım. Kodlarımı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi derlememizi bir çalıştıralım. Evet, derlemede bir hata yok. Arduino kartımı bilgisayara bağlıyorum. Kodlarımı Arduino kartıma gönderiyorum. Evet, kodlar kartıma gitti. Şimdi hep birlikte devrenin çalışmasını bir test edelim. Evet, kodlarımızı Arduino kartımıza gönderdik. Ben servo motorları board'un üzerine yapıştırdım. Şu şekilde bir testini yapalım isterseniz. Bakın servo motoru şu şekilde çevirdiğim zaman yatay ve dikey. Bakın bu servo motor çalışıyor. Diğer tarafa çeviriyorum. Bakın buradaki servo motor çalışıyor. Üzerine basıyorum bakın. İki servo motor da sıfır derece konumuna gelmiş oldu. Tekrar elimi bakın anahtardan çekiyorum. Servo motor da ortada yer aldı. Tekrar basıyorum anahtara. Bakın sıfır konumuna geldiler. Tekrar basıyorum. Orta konuma gelmiş oldular. Evet, değerleri seri port ekranından da göreceğiz ama öncelikli olarak şurada print L N yapacağım. Çünkü alt alta görmek istiyorum. Yan yana gelecektir buradaki L N'yi eklemezsem. Tekrar kodları Arduino kartıma gönderiyorum. Evet, yükleme tamamlandı. Seri port ekranımı açalım. Gördüğünüz gibi bakın servo motorun açıları karşıma geldi. Şimdi joystick'i hareket ettirdiğimde önce isterseniz servo bir için bakalım. Bakın servo birin açısı sıfır olarak değişti. Aşağıya indiriyorum. Servo birin açısı yüz seksen oldu. Servo ikinin açısını oynayalım. Bakın servo ikinin açısı sıfır oldu. Ve servo ikinin açısı da yüz seksen oldu. Butona bastığımda ise bakın servo açıları sıfır diye bana gösterdi. Aynı zamanda motorum da sıfır dereceye dönmüş oldu. Bu şekilde de joystickle iki tane servo motoru kontrol ettik. Aynı zamanda da butonu kullanmış olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.